Ümraniye Dudullu Kebap'ın orada Bilim Tower satılık dairemiz veya kiralık, satılık, her ikisini diyebiliyoruz. Satılık bu dairemiz ankastresi, şey, aspiratör var, elektrikli ocak var. Yerden ısıtma sistemi var. Hem ofis katı olabilir, hem daire olabilir. Şurada çamaşır makinesinin yeri var. Klozeti ve duşakabini. Kat mülkiyetli, iskanlı, görüntülü akıllı diyafonu, ısıtma sisteminin derecelendirme paneli. Cephesi de şu şekilde, güney cephe. Burası Bilim Tower'da e, birinci kat satılık bu yerimiz. Satılık dairemiz bu şekilde. Merkezi uydu sistemi, fiber internet altyapısı hepsi var. Şöyle dolapları vesaire var. Gördüğünüz gibi. Şu altyapı sistemleri de mevcut burada. Birinci kat. Bunun altı e, bir iş yeri. Burası banyo. Duşakabini, çamaşır makinesinin yeri. Burası da bir diğer odası. Buraya güneş gelmesin diye kapatmışlar. Şöyle göstereyim. Birinci kat klima altyapısı da var. Yangın dedektörü var. Sulama sistemi var. Satılık dairemiz Ümraniye Bilim Tower'da. Birinci kat açık otoparkı var. yedi yirmi dört danışma var, güvenliği var. Güney cephe. Kod farkı önden birinci kat, arkadan ikinci kat. Satılık bu dairemizi görmek için bizleri arayabilirsiniz. Gelip görebilirsiniz. Şurada iş yeri için altyapı sistemleri de mevcut. Satılık bu dairemizde tek yetkili sözleşmeli portföydür. Emlak İstasyonu olarak e, buranın satışına talip olduk. Kira getirisi de e, şu anda yirmi beş otuz bin civarı. İş yerine de verilebilir. Konut olarak da verilebilir. Şöyle gösterelim.
Detaylar için bizleri arayabilirsiniz. Lavabosu, çamaşır makinesinin koyulan yer, klozeti ve duşa kabini. Şu şekilde, bu da havalandırma sistemi. Detaylar için bizleri arayabilirsiniz.